Çünkü foşur fuşur ses çıkacak. <laughs> İsterseniz de uçurumdan atlayın diyor.
Şu an teleferikte durduk. Ay aşağının rüzgarına bak.
Aynen. Herkese merhaba. Bugün Kuzuyayla Tabiat Parkı'na gidiyoruz. Şu an Temmuz'un ortasındayız ve hava sıcaklığı şehir merkezine göre bir on dak, on derece düştü. Ve şimdi giriş. Bakalım neymiş, nelerle karşılaşıyoruz.
doksan lira.
Tamamdır.
İçeride tüp haricinde ateş yakamıyoruz. Bunu da söyleyeyim.
Tamam. Peki. Restoran.
Ya hemen burada bırakıyor muyum arabayı?
Teleferik. Bilmiyorum ki. Bir yere kadar gidiliyordur. Gidilebildiği yere kadar gidelim aşkım. Bak şurada yer yok. Gel bu tarafa gidelim.
Ama orası şey, arazi yolu gibi.
Hiçbir şey. Tamam, arazi bizim işimiz. Abi oraya gitmeyin demedi. Aa, burada çok süper bir yol var. Yasak olsaydı herhalde söylerlerdi.
Yürüyüş parkuru denen yer burada değildir değil mi?
<laughs> Bilmiyorum.
Ay çok serin.
Aynen. Masalar falan vardı benim gördüğüm. Ora bura değil o zaman. Bura biz biz bence başka yere gidiyoruz ya.
Orası yukarısıdır.
Ne yazıyor mesela?
Nereye nereye?
Kartepe Zirve Altıoluk Yaylası. Ha, bu yaylaya gidiyor. Burada Kartepe Zirve Molla Yakup Çayırı yolu. Ha. Yani şöyle de çekebilirsin. Olmazsa şuradan dönelim ya. Çünkü asıl yürüyüş parkuru galiba o tarafta. Burada yalnız kışın çok güzel kar olur ve patara kütüre gidersin ha.
Evet.
Batana kadar.
Bu ne acaba?
Bilmiyorum.
Hiçbir şey.
Ben devam etmiyorum o zaman.
Neye?
Şey, o taraflara.
Canım saçma olur yani.
Geldiğimiz yere gidelim.
Bilemedim.
Dönüyorum. Orada buluruz bir şey. Keşke sorsaydık.
Evet.
Ben büyük bir alana geleceğiz sandım. Ya da biz görmedik. Gidelim bakalım.
Oranın devamında şeyler olacak muhtemelen de.
Olabilir.
Ee, en kötü çıkarken sorarız hani burayı.
Aynen.
Yol.
Muhtemelen bir şeyler yapılıyor burada. Ama şuraya böyle bir tabela konulabilirdi.
Belki de biz görmedik. Şu tabelaya bir yaklaşalım bakalım.
Hangisine?
Şurada bir tabela var.
Hmm.
Kızak pisti, restoran, otopark. Yani o tarafta olay. Yani biz yanlış yere gittik. Arabayla da oraya girilmiyor. Tesise girdik. Burada hava sıcaklığı yirmi bir derece. Şurada bir otopark var. Sonrasında buradan bakacağız. Oturma yerleri, piknik alanları yukarıdaymış.
O.
Go go. Ve piknik alanı dediğimiz kısım buradan başlıyor.
Önce oturup bir şeyler atıştırsak mı?
Olur olur. Şöyle şuraya gidelim, oradan atıştırırız. Ha, teleferik de buradan kalkıyor. Ne yasak dedi? Tüp yasak değil, mangal yasak. Nasıl, beğendin mi?
Hı hı, süper. Serin olması güzel.
Hmm, yoksa bu güneşte çekilmez.
Kesinlikle.
Şuradan girelim istersen. Gel bakalım. Şurada bir yer gördüm.
Arkalıklı yerlerden yok mu boş yer?
Arkalıklı yer. Gel bakalım.
Şurası olmaz mı canım?
Yok, orada da birisi var.
Şurada.
Orada birisi var. Aha.
Orada iki tane çardak var sanki.
İki tane var, biri boş gibi.
Onu diyorum ya.
Gel gidelim oraya. Yemeklerimizi yedik. Şimdi biraz da yürüyelim.
Şuradaki şeyler ne? Küçük küçük kulübe gibi şeyler var ya.
Bebek içindir belki. Emzirme kulübesi olabilir.
Emzirme kulübesi.
<laughs> Ne ki onların ismi? <laughs>
Bebek bakım şey odası diye mi geçiyor? Öyle bir şey.
Ha.
Ne tarafa gidiyoruz?
Şimdi buradan sağa ilerleyelim.
Buraya.
Şuradan gidelim aşkım. Hadi bakalım.
Gel gel gel. Tamam öyle de olur. Abra şöyle. Gelin az daha. Ben buraya sadece gezmek için geliniyor zannediyordum ama bayağı pikniğe gelen insanlar var.
Evet evet.
Hatta öylesine oturanlar var.
Ya işte sıcaktan kaçmak için tercih edilen bir yer.
Evet. Şurada da mı bir şeyler var? Şuralarda da bir şeyler var.
Hmm, orada da var.
Şu kızak pistine bakalım bakın.
Gidelim.
Buraya gelirken hırkanızı almayı unutmayın. Hangi ay olursa olsun.
Aynen. Tişörtle geldim. İyi ki almışım hırkamı.
Biz giyindik.
Şöyle bakınız. Biz giydik.
Şurada ortada bir şeyler var.
Oraya bir süsleme yapılmış. Acaba tam bitmedi mi burası? Çünkü
Evet.
henüz yapım aşaması olabilir.
Şuradan aşağı mı kayılıyor acaba?
Vallahi onu bilemedim.
Şurada fiyat listesi de var ama iki bin yirmi beş bakayım mı?
Hı hı. Acaba.
Mesela sonunda değişir mi? Makul aslında.
Evet.
Yalnız bir yirmiden kısa olanlar ve yüz yirmi kilo üzeri olanlar pisti kullanamaz diyor. Ne alaka ya?
Kızaktan dolayıdır.
Belki de.
Yürüyüş yollarına devam.
Günde üç yüz adım atıyorum şimdi otuz bin olacak.
Bugün adım sayısını bayağı yükselteceğiz.
Öyle görünüyor. Dikkat ayı çıkabilir, top tutabilir.
Şuraya bakalım.
Oo.
Asıl yürüyüş yolu şu tarafta. Ben oraya bakacağım. Tabii burası çok dik. Buradan bir yere gidilmez.
Çok güzel ağaç bulmuşsun kendine. Sağlam mı?
Burada ağaç mı kesmişler?
Yol açmışlardır belki.
Yok. Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz ama nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Çünkü herhangi bir tabela yapılmamış.
Hiçbir şey yok. Yalnız şu ağaçlar süper.
Of, hem de nasıl. Bayağı uzun.
Çok fazla elektrik direği var. Bunlar neyin direği acaba?
Yani bir yere elektrik taşımak için. Teleferikten dolayı da olabilir.
Ha, olabilir. Bilmem.
Bir de yeni görünüyorlar.
Evet. Ama korunaksız.
Evet.
Sonra bir sürü ağaçlar düşmüş, kırılmış falan öyle duruyor. Acaba hep mi böyle bakımsız yoksa? Baksana şuna mesela, şöyle açıkta her şey duruyor.
Ya ona kimse ellemez herhalde diye düşünmüşler.
Normal mi acaba? Ne bileyim, normal değil gibi geldi bana. Buralara da arabayla gelinir bu arada.
Tabii araba her türlü geçer ama yasak. Herkes geçer diye.
Sebep ne?
Sebebi bilmiyorum. Haritadan buraya baksana. Nereye gösteriyor?
Gözlüğünü çıkar, daha rahat görürsün.
Hmm.
Aşkım sonuna doğru gidiyoruz bak.
Doğru.
Kuzuyayla Tabiat Parkı. Böyle yürüdükçe sonuna gidiyoruz.
Hmm.
Yolda bitti görünüyor. Yoldan çıkmış görünüyor. Aa, aşağı.
Gidelim bakalım. Aşağı iniliyor ama çok dik.
Evet.
Böyle. Kuzuyayla Tabiat Parkı sınırıdır.
İşte dediğim gibi.
Şuraya kadar gidelim mi yine?
Bir de
Orada bir yerde otururuz olmazsa.
nasıl oturacağız?
Sereriz örtümüzü kenara.
Şuraları ara ara bank koysalardı güzel olurdu.
Evet evet. Öyleyse o tarafta ateş yasaksa bu tarafta yasak değil mi?
Zaten şey yok. Güvenlik tarzı bir şey şu an yok.
Kameradan bakıyorlardı.
Şunların şeylerine baksana. Köklerine.
Hepsi böyle bir eğimli uzamış.
Çok güzel.
Bisikletle gelinir mi?
Ha, bisiklet süper olur.
Biraz yorucu olabilir, sarsıntılı.
Ama bizim bisikletler ufak ya, onlar belki olmaz.
Evet. Yaylı bisiklet daha güzel olur.
Hmm. Dağ bisikletiyle harika gidersin. Çok güzel sürülür.
Şu ağaç da süper.
Evet. Musa yazmış ismini. Hmm. Yol bayırlaşıyor. Şurada birisi ateş yakmış.
Nerede?
Şurada şey var.
Nerede?
Ka- baksana karartı var.
Duman mı gör?
Yerde, onu diyorum.
Ha, oğlum. Bura nereye gidiyor?
Peki bura nereye gidiyor? Kaybolmak keyfim.
Şey de yok ha, dediğim gibi. Ok falan da yok. Kaybolsan kaybolursun.
Evet. Aa, orada da ateş yakılmış. Oo, burada soğuk.
Evet. Feci soğuk.
Hop. Kayak pistinin olduğu yeri dolandık biz şu an.
Ha. Oradan gitme aşkım.
Oradan geçiliyordur belki. Gel yavaş yavaş gidelim.
Ha?
Böyle aşağıya doğru gidelim.
Neden hiç meyve ağacı yok?
Hani dağ çileği vardı burada?
Nerede?
Yok. Çünkü yok. Çünkü bilmiyorum, yok.
Ha, burası orası.
Hı hı.
Tamam.
Burada bir masa bulduk, buraya oturalım biraz.
Evet.
Güzel bir ağacın gölgesinde.
Masanın da kendine ayırıyor.
Şimdi mikrofonla kayıt yapalım. Öncelikle bu mikrofonu temin eden So Good Film'e teşekkürler. Evden mısır aldık. Ne gülüyorsun?
<laughs> Reklamda ciddiyet.
<laughs> Bence böyle mısır yerken olmuyor ya.
<laughs> Niye aşkım?
Çünkü faşır fuşur ses çıkacak. <laughs>
Denize mi gitmeliydik bugün yoksa iyi ki gelmiş miyiz?
Hmm. Yani iyi ki gelmişiz, şöyle görmüş olduk.
Aynen.
Çünkü bugün deniz tarafında çok trafik vardı. Hiç gerek yok.
Bugün on beş Temmuz.
Resmi tatil. O yüzden de bayağı her yer dolu.
Hı hı.
Öyle görünüyordu Instagram'da. Biz de çok sıcakladık evde. Bugün hava otuzun üzerinde. Geçen sene buralarda bir yere çıkmıştık ve çok serindi, üşümüştük. Dedik ki deneyelim, biraz serinleriz. Şimdi geçen sene çıktığımızda daha çok üşümüştük diye hatırlıyorum.
Aynen. Orası daha bir esiyordu sanki. Burası daha az.
Evet, aslında daha az aşağıdaydı.
Hı.
Ee, ne mesire alanıydı orası?
Kartepe galiba. Kartepe mesire alanı.
Aynen. Burası orta. Böyle çok üşütmüyor. Tişörtle de idare edebilirsin ama e, hırkayla güzel gidiyor.
Hırka lazım üşüyünce giymek için.
Evet. Oturduğunda soğutuyor biraz.
Hı hı.
Ee, serinlemek için böyle sıcaktan bunalanlar gelebilir.
Aynen.
Sadece çok beklentiye girmemek lazım bence.
Bence de. Çok fazla bir şey yok.
Şey yok. Ee, bakımsız bir yer. Belki de kış turizmine öncelik verdikleri için de şu an bu şekilde olmuş olabilir. Ee, zaten çok az insan var.
Ya da çok yönlendirme yetersiz.
Yönlendirme yetersizliği var. Tabela yok.
Şimdi yürümek istiyorum ama ileriye. Belki de boşu boşuna yürüyeceğim.
Evet.
Belki bir de şu aşağı tarafta buluruz bir şeyler. Bir de ona bakarız.
Ama serin serin vakit geçirmek için gelinir.
Aynen. Pikniğini yaparsın.
Biraz daha arabayı ilerletebilseydik güzel olurdu piknik için. Çünkü eğer kalabalık gelirsen çok eşya taşıdığında otoparktan öteye taşıması biraz zor.
Kalabalık derken eşya kalabalığı.
Aynen.
Hı, aynen.
Eşya, çocuk falan. O biraz zorlar.
Bizim ilk geldiğimizde gittiğimiz bir yer vardı. Orası da başka yöne çıkıyor. Yaylalara gidiyor. Orada da bir şey yok. Sadece bir taşlık yol var. Orayı da videonun bir yerine ekleyeceğim. Evet, ben şimdi mısırımı yiyeyim.
Şarap mı yasakmış?
Şarap yasak, <laughs> minibüs yasak, çadır yasak, alev yasak, tüp de serbest. E, ağaca tutunabilirsiniz.
Ne?
Kardan kafanıza bir şey düşebilir. Yani o da serbest. İsterseniz de uçurumdan atlayın diyor. <laughs> Yani tamam.
Kafa üstü atlamak serbest.
Buradan nereye gidiyor?
Sinek var, ağzını kapat.
Tamam. Hmm.
İlk girişteki yerin arkası galiba.
Evet evet.
Bir şey yok. Şurası ne kadar yeşil görünüyor.
Hmm.
Galiba önceden ateş falan yakılıyordu.
Evet.
Şimdi yasaklamışlar. Ziyaretçi memnuniyet anketi. Burayı okut. Yorumunu yap. Gel teleferiği de öğrenelim. Fiyatlara bakalım. Soralım fiyatı. Merhaba, ne kadar fiyatlar?
Bugün özel tam yüz yirmi beş, öğrenci elli T L. Normalde iki yüz elli lira.
Git. Hı hı.
Ee, öğrenci, şehit gazileri ve engelli vatandaşlara yüz lira.
Dikkat. Ay bismillahirrahmanirrahim. Aynen iyi yaptın. Wow, harika.
O tarafa mı geçseydik?
Ne tarafa?
Şuraya geçelim. Böyle.
Olur aşkım, geçsen.
Vay.
Wow, mükemmel.
Nasıl gidiyor?
Süper. Çok hızlı gidiyoruz yalnız.
Evet. Buna rağmen çok uzun sürüyor.
Garip. Evet. Vallahi.
Aşkım nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum aşkım.
Çok uzun sürecek ya.
Bence yeter ya.
Yani <laughs> aynen biz şuradan, şuradan bu dönüş yapabiliyor muyuz?
<laughs> Binmese miydik acaba?
<laughs>
<laughs> Bayağı uzun.
Evet, biz bayağı yirmi dakika böyle gideceğiz. yirmi dakika geleceğiz tahminen.
Aynen. Hmm.
Ya da on beş on beş, on dakikada bekleriz belki.
Aynen aynen.
Şu direklerin oradan geçerken biraz sarsılıyor.
Evet.
Ben de bir tane selfie alayım. Böyle gözlüğümü çıkar. Ay bak.
Neden sarsılıyor ki? Yukarıdan bindik. Hiç inmeden biletleri verdik. Tekrar yukarıya dönüyoruz. Hı.
Şu an teleferikte durduk. Böyle hiçliğin ortasında.
Hiçliğin ortasında durduk gerçekten. Tamam, ben çekmiyorum fotoğraf. Siz devam edin.
Ay aşağının rüzgarına bak.
Aynen. Şu an rüzgarı çok fena.
Şu an rüzgarı fena ve biz de sallanıyoruz şu anda.
Aşkım haberlere çıkmayalım.
<laughs> Ucuz etin yani.
<laughs> Vallahi. Evet, teleferik bitti. Ne düşünüyorsun?
Güzeldi.
Güzel değil mi?
Ama şey, Biraz ürkütücü de.
Bence de biraz ürkütücü.
Bir de durdu falan.
<laughs> Aynen, durmasaydık.
Durması normal mi bilmiyorum ama.
Durmasaydık iyiydi. Ama iyiydi.
Kesinlikle iyiydi.
Bugünün indiriminden faydalanmış olduk.
Evet, indirimle iyiydi. <laughs> Bu arada tuvaletler gerçekten çok temiz.
<laughs>
Ee, şey de böyle güzel kokular falan sıkmışlar.
Hmm.
Ve musluklardan sıcak su geliyor. Üstelik evet sıcak su geliyor.
Sıcak su mu? Aa,
Ben de tesadüf fark ettim, orada kalmış.
iyiymiş. Burada ne var? Bu alanda kaymayınız. Dolin sahası, bu sınırı geçmeyin. Uçurum var demek istiyor galiba.
Ne? Nerede?
Hipotermi riski. Şurada yazıyor bak. Dolin sahası, bu sınırı geçmeyin. Bu alanda kaymayın.
Kafanızda ağaç düşebilir.
Aynen, kafanıza ait düşebilir.
Hipotermi riski.
Hipotermi riski.
Hipotermi riski şu an bile var.
Değil mi?
<laughs> Kışın düşünemiyorum ben burayı.
Harbiden ya.
Ya böyle kar yok dedikleri zamanlarda da burada yok muydu acaba?
Burada vardır, olmaz olur mu?
Değil mi? Kesin vardır. Burada zaten iki ay kar yağar.
Tabii ya.
Yalnız bu soğuklukta sinek olmaz diyordum ama var.
Hmm. Şuraya bir bank olsaydı iyiydi.
Şey de yok bu arada. Tel örgü falan yok yani. Sınır yok. Gidiyorsun.
Evet. Yani bu alanı geçmeyin diyor ama geçer yani insan.
Evet.
Şurası da çok güzel duruyor ama yürüme yolu altta var.
Şuradan sonrası için mi uçurum diyor acaba?
O da olabilir. Çocuklar ağaca tırmanmış.
Ağaç düşmüş gibi bu arada. Kesilmiş gibi değil.
Hmm.
Bayağı kırılmış.
Aynen. Wow. Bu yürüyüş yolu güzelmiş. Belki bir daha sef başka sefere buradan da yürürüz.
Yedi buçukta kapatılıyormuş tamamen.
Yedi buçukta kapatılıyor.
Çıkmamız gerekiyormuş.
Aynen, birazdan çıkacağız. Anons yapılıyor. beş dakika şurada oturup gidebiliriz. Bu ağacı da gösterelim.
Aşkım şurayı.
Böyle bir şey. Hava şu an on yedi dereceye düştü. İzlediyseniz teşekkürler.